O anları çekmek istedim ama arabadan malı indirirken filan ortalık bayağı bir kalabalık. Tezgahlar, herkes arabaları içeri soktu. Bir yandan gir bir yandan çık, trafik sıkıntı. Neyse ayarlayacağız. Biz bu arada selam <laughs> vermeyi unuttuk heyecandan. Herkes Antika Kasap YouTube kanalına selamlar efendim. Ürünleri indirdim. Arabayı götürdüm şimdi dışarıya koydum. Yavaş yavaş tezgahımızı açarız. Pazardayız. Hadi tezgaha koştum. Levent Bey hayırlı işler efendim. Kolay gelsin. <laughs> Levent abinin tezgahının direkt yanında. Bu köşeyi açıyoruz. Dediğim gibi motoru falan yüklemiştik. Bir görsel açıdan motoru bir getirdik. Ve buraya tezgahımızı kuralım. Ondan sonra devam ederiz. Açıyoruz yavaş yavaş ama daha kıyafetlere falan sıra gelmedi. Daha antik kuntik şeyler var. Bakalım. Birkaç satış yaptık. Tezgahı açtık ama <laughs> biz de bir olduk. Eller kirli abi, biz para kazanıyoruz. Bereketli para kazanıyoruz, helal para kazanıyoruz. Gel abi. Deponun olan yüzde birlik kısmını açtık. Şu anda da yani bugün getirdiğimiz yüzde yüzün yüzde ellisi satılır. Kasetler var, bantlar vardı, onlar gitti. Şöyle tezgaha yakından bakarsak daha hala ürünler var elimizde. Kazık iki bin on beş senesinden beri benimle beraber geziyor. Hangi bit pazarına gitsek satılık değil, espri olsun amacıyla bizde duruyor. İş Bankası kumbarası diğer eski videolarda devam söyledik. Bir yüz yüz elli tane var. Yani ufak depoda olan ne varsa onları çıkardık geldik. Öyle yavaş yavaş. Kasetler çok fazla elimizde. Onlar dağıldı gitti. Olanları bu. Daha arkaya doğru şöyle bakırlarımız var. Tabi saatleri maatleri de getirmeye başladık. Onlardan da bayağı bir sekiz on parçaya yakın satıldı. Plaklar tabi müşteri geldikçe böyle dağıtılıyor ortalık. İllaki bakırlar. Çamaşır makinesi işte, kuş kafesleri filan. Diyarbakır. Döneceğim sana da Levo'cum. Yavaş yavaş ufak ufak diyeceğim ama saat dörtten beri hiç durmadım. Şu an saat kaç? Bir saniye şöyle bir bakayım. Saat yedi olmuş. dörtten beri daha yeni şu boşluk var. Yoksa bayağı tezgah bayağı bir kalabalıktı. Hem ilk kez geldiğimiz için hem de biraz antika yönümüz fazla olduğu için. Level olduğu için o da bir antika sonuçta. <laughs> Motoru getirdik, bisikleti getirdik. Geçen haftalarda bisikleti göstermiştik. Bu hafta neler aldık ürünlerinden. Şöyle bir gelinliğimiz var eski. Yani motoru esasında dekor olarak getirdim de. Yani olursa aran olursa istediğimiz fiyatı bulursak veririz. Ama bulamazsak da biz de depoda durmaya devam edecek.
Tezgah hareketli. Pazar biraz şey. Ben biraz bu ileride peynirciler var. Onun o taraf biraz daha kalabalık da. Bizim burası daha sakin. Ama ben böyle istedim abi. Hem Devo'nun yanında olmak hem de bu taraflarda olmak için. Levent Bey nasıl gidiyor?
Şükür. Hasan kardeşim geldi, daha mutlu olduk.
Allah razı olsun ha. Bundan sonra seni öldüresiye kadar buradayım.
Yanımıza bir destekçi geldi. Beni öldüreceğe kadar mı?
Aynen abi.
Usta amacı ne senin ya?
Ya ama abi bir elli sene daha yaşarsın yani. Onu demek istiyorum.
Ha, o zaman olur.
Ha, öylelikle yani.
O zaman olur.
Yoksa öldürecek şeyliğimiz yok ya. <laughs> Ha, isterdim ki eski bit pazarındaki esnaf arkadaşlarımız da gelsin, böyle yanlarımızda yer var. İnşallah onlar da gelir. iki üç videoda da eksiklerimiz var. Arabada da eksiklerimiz var. Daha tezgah açmadık. Demin de gösterdim, arkada daha yerimiz var. Buralara da masalar gelecek. Bugün iki masa ayarlayabildim. Eğer buradacılara denk gelirse ya da evdeki kasalarla eşya getirdim mi üstlerine sunta ayarlama. Allah razı olsun. Levent abiden de bana üç parça bir sunta ayarladı. Onu böyle masa üstüne koyabildik, şöyle masaların üstünde. Masa demirlerimiz var ama suntalar. Aleykümselam abi, hoş geldin. Nasip bakalım. Daha koşturuyoruz. Tripodu unutmuşum. Çünkü ya satış yaparken bir yere tripodu koyup güzel çekim yaparız ya da işte üzerimizde bezerimizde tutarız ya, ama onu da unutmuşuz abi. <laughs> Ayarlayacağız. Müşteriler var. Oraya bakalım. Hem pazar yavaş yavaş kalabalıklaşıyor. Hadi bakalım. Sağ ol abla. Bir yandan satıyoruz. Gelen giden var. Dediğim gibi yani bazı eksiklerimiz var. Mesela telefonu şu göğüste tutmak için ya da kafada tutmak için. İşte ürünü gösterip, yani alışveriş yapanlar değil, ürünleri gösterip sattığımızı falan çekmek istiyorum ama bir yanında telefon, bir insan, bir el karşı tarafla da muhatap olup konuşmak olmuyor. Şimdi karşı tarafta çoğu kişi, bu pazarda binlerce insan var şu an. Şöyle göstereyim, bayağı bir kalabalıkta yaşıyoruz. Yani onları göstermek değil de ürünün nasıl satıldığını, satışını falan onları. Abi yavaş yavaş oturacak bu hafta ilk haftada. Diğer videolarda artık bu tezgahın şunu düşüncem var. Şuralara daha üç dört masa daha gelecek. Tezgah bezlerimiz kırmızılaşacak. Farklılaşacak. Bir iki hafta sonra falan yavaş yavaş oturmaya başlayacağız. Çalışıyoruz. Sabahtan burada bantlar vardı. Bantları verdik. Kilo hepsi mi abi? yetmiş beş lira olur abi. iki kiloluk yetmiş beş. Dur. Nerede kalmıştık? Bantlarımız vardı. Toptan onları verdik geçti. Burası bir dağ gibi yığılıydı. Ya dediğim gibi ilk gün olduğu için hem hazırlık hem işte tezgah açması açması falan bizi bir bayağı bir karıştırdı. Yani çoğu ürünleri sattık. O dediğimiz gibi bantları verdik. Bakırlar makırlar daha duruyor. Bu kıyafetler Levent abinin. O tarafa doğru. İşte saatlerden falan bayağı bir sattığımız, çakmaklardan sattık bayağı bir.
Biraz bakır sarı yönleri ağır gidiyor. Kazımız daha duruyor, onu satmak için değil. Görsel amaçlı zaten. Ha, gelen giden var. Pazar devam ediyor. Şu anda hala saat on bir civarı. Dediğimiz gibi iyi kötü ürünler satılıyor. Saatlerden, makaslardan biraz sat. Makas nereden çıktı? Saatlerden, çakmaklardan. Gelen gidenimiz var. Sağ olsun tanıyanlar da geliyor, tanımayanlar da geliyor. Abone de tabii alıyoruz bu sıra. Abone dedim mi yüzümde güller açıyor böyle. Nasip bakalım. Daha bu hafta dediğimiz gibi ilk daha oturtamadık tezgahları. Ama diğer haftalarda çok güzel bir sergi sizleri bekliyor. Ben de bekliyorum. Beklerim abi, gelin. Yani bu şimdi bilenler ya da bilmeyenler için değil. Bit pazarı kültürü çok farklı bir şey. Onu tatmanızı isterim. Yani hayatında hiç gelmemiş birisinin gelip de burayı bir ziyaret ettikten sonra zaten bağımlısı olacağını kesin. Neyse biz müşterilerle ilgilenelim.
Şu elimde görmekte olduğunuz e, bin dokuz yüz, milattan önce bin dokuz yüz seksenli yılların yetmişli böyle vuruyorsun abi. Bir dakika.
Dur abi dur.
Dur lan.
Şimdi eve gidince sıfır
Oğlum başına diyor tane kuş olmuş lan. Boğarım lan seni.
<laughs>
Şimdi eve gidince sıfır anlatmak bırakmam ya.
Ben kaşlarını alırım ben seni. Ya arkadaşlar bırakın. Ben aa aldı. Aa, gitti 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 bitti o.
Hacı abi hoş geldin.
Abi bekleriz, tıraş salonumuz var burada, hemen oturuyorsunuz, iki dakika kırpıyoruz abi. Allah'a emanet ol. <laughs> Bir bok olmaz.
Olur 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 işte.
Boynuma Olur mu?
Özkocuğum hoş geldin.
Ama reklam yapıyoruz kardeşim. Reklamın iyisi kötüsü olmaz değil mi bak?
Olmaz abi. İyi ki geldiniz.
Allah razı olsun. Hayırlı olsun inşallah.
Sizden abi. Amin abi inşallah.
Herkese çok selamlar. Abone, like, Nike, Adidas. Biliyorsunuz yani. Söylememize gerek yok. Bana da bir kırk dört olur.
Tamam kırk dört denk gelirse sen ne abi?
Sordum da bir yedi yüz elli dedi lan. Sudan ucuzmuş anasını satayım.
Normal. Ya.
Vallahi.
Geldi. Onlar gezmeye gittiler şimdi Özkan'la beraber. Takılıyoruz. <laughs> Abone de kasıyoruz. Yapacağız, bir şeyler yapacağız. Burası daha da bir güzelleşecek. Şöyle karşıdan falan bir göstereyim. Ya şu an tezgah darmadağın esasında, çok hiç istediğim gibi değil. Ama ilk hafta olduğu için masalarımızı çoğaltmamız lazım. Şimdi hurdacıların hepsine haber vereceğim ben. Masa ayağı komple denk gelirse onlardan birkaç tane ayarlasınlar bana. Sulta da halledeceğiz. Daha da güzelleşecek yani, ortam bayağı iyi olacak. Dur karşıdan bir tezgah göstereyim. Işık açısı biraz tersti. Ondan dolayı böyle bir parlama yapıyordur. Daha tabii kalan ürünlerimiz var. Her şeyi hemen bir haftada satacağız diye bir şey yok. Motorumuz çok fazla soruluyor. Biraz fiyatı biz yüksek istiyoruz. Satılır satılmaz. Ama bu haftalık bir böyle dekorumuz olsun tezgahta diye getirdik. Haftaya getirmem çünkü arabanın içinde de çok fazla yer kaplıyor. Ondan onu bu haftalık görsel oldu böyle bir.
Ama pazar bayağı bir hareketli. Yani normalde iç taraf, mesela o peynircilerin olduğu yerin ön tarafı, oralar biraz daha hareketli, daha sık tezgahlar. Ama bizim bu tarafta iyi. Ya ben bilinçli olarak zaten buraya gelmek istedim. Bilinçli olarak biraz daha bu taraftan, oradan uzak olmak istedim. Ya bu benim tercihim ama ayarlayacağız. Şeylerden, İş Bankası kumbaralarından iki tane mi ne sattık? Altı tane çıktı diğer kasalardan. Ama daha devam var, gelecek. Pirinçlerimizden yavaş ufak tefek bir şeyler satıldı. Çünkü biraz ağır gidiyor. Malzeme olarak, para olarak da ağır olduğu için. Ondan dolayı bakalım, bekliyoruz da hala tezgah. Arkadaşım tanıtır mısın?
Hı?
Tanıtır mısın? Ben Fatih.
Adım Fatih.
<laughs> Adım Fatih. Babaları hem müşterim oluyor hem arkadaşları oluyor kendisi. Ama Fatih şöyle bir yakışıklılığını görün istedim. El salla o zaman izleyiciler. Bir de abonelik istesene.
Abone olun.
Abone olun. <laughs> Görüşürüz. Daha devam. Saat iki civarı şu an. Ama misafirler de geliyor. Hacı abi var. Babam geldi. <laughs> Bayko nasıl? Güzel. <laughs> Geldim abi. Allah bereket versin. Biz bekliyoruz hala devam. Hacı abiyle Özkan gitti. Babam burada. Gemi vardı bir tane. Onu sattık. Burada ne vardı? Bir tane istiridye vardı. Onu verdik. Gümüş, yani Alman gümüşü olan kaşıklar, kovası movası vardı. O gitti. Ufak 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 satılıyor. Ağırlıklar da hala duruyor. Ben biraz fazla istiyorum, ondan satılmıyor. Bir bakır semaverimiz vardı. Onu sattık. Motor zaten o bugün için böyle bir görüntü olsun diye getirdik de. Bundan sonraki haftalar getirmeyiz onu. Nasip bakalım. Biz tezgahı beklemeye devam ediyoruz. Artık yavaş yavaş toparlanmaya başladık. Saat beş oldu. Çünkü içeriye gir, kasaları topla, kasalara et. Satılan mallar satıldı, satılmayanlar yine elimizde, önümüzdeki haftalarda yine gelecek. Tabii ki yenileri de gelecek. Yeni bu arka tarafa masalar düşünüyorum. Sıra sıra bir şeklinde. Bakacağız duruma göre yavaş yavaş oturacağız. Nasip. Allah bereket versin. Güneş de tam üzerine geldi. Dediğim gibi eksiklerimiz var. Hem masa yönünde hem de yani adapte yönünde. Çünkü illaki iki seneden beri ara verdim. Tam adapte olamadım. İşte sabah çok erkenden esasında uygun fiyata çok mal verdik. Nasip, yapacak bir şey yok. Olacak. Haftaya bir bit pazarında, bit pazarında tezgah açıyoruz videosunda görüşmek üzere. Zaten diğer videolarda, çöp videolarında görüşüyoruz. Abone olmayı, like atmayı, eşe dost akrabaya paylaşmayı unutmayın efendim. Ben yavaş yavaş toparlanayım. Arabayı yüklerken yüklerken bir şeyler çekebilirsem, çünkü tek başımayım. Araba çok dışarıda, daha açık olan tezgahlar var. Aradan dereden sıyrılıp biz yavaş yavaş evimize gidelim o zaman. Hadi bay bay.